Bu aldığınız tekne tipiyle birlikte orantılı olmakla beraber teknenin iç yaşam mahallindeki her şeyi değiştirebilirsiniz aslında. Yani teknenin mobilyası tamamıyla size göre isterseniz değiştirilebilir. Bu kesinlikle kolay olmayacaktır. Yani tekne tekne olmaktan çıkar ilk başta tamamen söküldüğünde ve kabuk haline geldiğinde. Buna hazırlıklı olmanız lazım. E, ikinci olarak bunun dışında teknelerin tabii ki ana makineleri değişebilir. Yani ikinci el bir tekne alıyorsanız, aldıysanız ve bunu değiştirmek istiyorsanız, motoru çok ileri saatteyse, e, saatteyse yeni bir motor alıp bunu da monte ettirebilirsiniz tekneye. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Yelken teknelerde keza direkt de değişebilir eskidiyse. Sizin tekne kullanımınızı kolaylaştıracak armada da farklı değişiklikler yapılabilirsiniz. Mesela Cenova'da kendinden tramalı dediğimiz bir sistem var. Eğer teknede yoksa bir şekilde adapte ettirip, bunu bilen biriyle adapte ettirip bunu da yapabilirsiniz. Yani kullanım kolaylığınızı da değiştirtebilirsiniz. Ama en kolay iş teknenin içini tamamen kendi isteğinize göre dizayn ettirebilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok.